Kocaeli İl Ambulans Servisi Başhekimliğinde görev yapan dört kadın sağlık personeli çeşitli zorluklara rağmen genellikle erkeklerin yaptığı ambulans şoförlüğünü meslek edindi.
iki yüz on iki merkez.
Göğüs iki dinlemede.
Dört ikinci bakın çıkışı Süleyman Sigorta.
Uzun yıllar ambulansların arka kabininde paramedik ve acil tıp teknisyeni olarak çalışan kadınlar daha sonra ileri sürüş teknikleri eğitimi alarak yoğun trafikte önemli bir görev üstlenmeye başladı. Yıllardır gelen anonsları duyar duymaz hızlıca istasyondan çıkan kadın ambulans sürücüleri hayat kurtarmak için yollarda zamana karşı yarışıyor.
Var mı kalp hastalığınız bilmem. Bende yok ama ailede var. Ailede var. Biraz açtım.